Herkese selamlar. Bugün sizlere Milli Eğitim Bakanlığı'ndan erişim engeli yemeyen kendi oyun web sitemi göstereceğim. Şöyle sitemizin adresi bu arkadaşlar. Açıklamalar kısmında bulunacaktır. Okulda bile girseniz siteye giriş sağlayabilirsiniz. Şöyle bir girelim isterseniz. Evet. Oyunlarımız böyle. Ben daha fazla oyun ekleyeceğim. Şimdilik bu oyunlar bulunmakta. Gördüğünüz üzere. Burada site üzerindeki diğer kişiler var. Tabi şimdi giriş yapmadığımız için kimseyi göremiyoruz. İsterseniz bir yeni hesap oluşturalım. Kral Oyuncu 1 diyelim. Şifremizi de oluşturalım. Sisteme katıl. Evet, gördüğünüz üzere sitemiz böyle. Sitemizde skor muhabbeti var. Sohbet odası var. Gördüğünüz üzere profil muhabbetimiz var. Burada avatarlar, biyografinizi seçebilirsiniz. Ana sayfamız böyle göstermiştim. İstediğiniz oyunu yazıp arattığınızda burada aradığınız oyun en aşağıya geliyor. Gezginleri gösterelim. Varsayılan olarak Türk bayrağı avatarıyla geliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz dediğim gösterdiğim yerden değiştirebilirsiniz. Buradan istediğiniz kişilerin profil bilgilerini görebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi skor tablomuz var. Burada birinci olarak Fatal Timer 37, bu benim hesabım. Gördüğünüz gibi. Şöyle ana sohbet odasına girecek olursak. Herkese selamlar. Evet, gördüğünüz gibi gönderdim. Diğer odalar var. Eğer oda 1 çok dolu ise, yani yoğunsa oda 2'ye katılabilirsiniz. Deneme diyelim. 1 2 3, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde diğer odalara da katılım sağlayabilirsiniz. Yapımcı kısmımız var. Sayfası. Evet. Bu benim hesabım zaten. Admin hesabından girmedim şimdi size göstermek için. Bir oyun oynayalım isterseniz. Flash oyunlarımız var. Şey oyunlarımız var. HTML oyunlarımız var. Oyunlara yorum bırakabilirsiniz. Mükemmel diyelim. Oyna diyoruz. Ses kısayım. Çok ses çıkıyor.
Evet, sesi kıstık. Şöyle tam ekran diyelim. Arkadaşlar görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Ben böyle bir şeyle uğraştım. Bilişim okulunda okuyan arkadaşlar veya okulunda bilgisayar dersi olan kişiler sitemize girebilirsiniz. Şöyle eklememi istediğiniz oyunlar varsa bana yorumlardan iletin. Hiç şey yapmadan, çekinmeden. Şöyle. Gördüğünüz gibi bu oyun Block Source. Güzel, sevdiğim bir oyun benim de. Biraz karışık ama zor. Neyse. Diğer oyunlara bakalım. Burada Bubble Trouble var. Bu oyunu da çok severim. Okulda arkadaşlarımla oynarım. Şöyle. Eğer okulunuzda sitemize girebilirsiniz. Sınıfınızda yayabilirsiniz. Dediğim gibi. Veya sıkıldığınız evde siz oynayabilirsiniz. Sitemizde şu an reklam yok. Reklam eklemedim. Belki düşünebilirim ileride, bilmiyorum. Şöyle oyunumuzu oynayalım. Emek var arkadaşlar yani. Hiç ilgilenmeseniz de bir bakarsanız çok memnun kalırım. Bayağı uğraştım ben bu site için. Domain falan almadım tabii. Bütçe yok şu anlık bende öyle bir bütçe. Başka ne gösterebilirim? Gezginler kısmını gösterdik. Skor tablomuzu gösterdik. Ana sohbet odası. Arkadaşlar asıl sohbet odamız burası zaten. Girerseniz bu sohbet odasına girin. Diğer odalar şu anlık deneysel. Şu an en iyi odamız sohbet odası 1. Buna bakmayın. Sonuçta gönderiyor. Sohbet odası 1. Tam teşekküllü bir şekilde çalışmaktadır. Videomuz bu kadar olsun. Fazla uzamasın madem. Gördüğünüz gibi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.